Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kadro kurmanın 5. bölümünü oynayacağım. Hemen buradan online draft ve play draft. Yeni draft. Kuzenim de yanımda.
Ya görüntüyü niye vermedin sen? Onu anlamadım ben. Neyse.
Boş ver. 4-3-3. Hemen
Kaptan Animo.
Werner olsun kalecimiz. Dudek.
Dudek'ten başka bir isim yok. Gidelim arkadaşlar. Premier Lig'den devam edin hep. Romeo var sadece.
Burada da Romero.
Bakın hep iyi anlaşıyorlar. Bağlı sarı bağlı yeşil.
Burada yok ya.
O zaman Rudiger'i alalım.
Aynen Rudiger.
Bayağı bir iyi. O zaman arkadaşlar olmadığında seviyesine bakın.
Abi olmuyor.
Bak en yukarıda lig var.
Allah.
Olympiakos. Onu al evet. O kimyayı arttırıyor.
Ya burada da yok.
Gene yok. İngiliz var, İngiliz.
Aynen.
Tripper. Yani şu
Bu Atletico Madrid.
İngiliz ama.
Dur yedeklerden.
Zinchenko.
Size oy. Oyun bizi duyuyor işte ya.
İyi çıkıyor. Bir dakika. Neyse.
Bunu alıp Van Dijk.
Van Dijk. Şunu oraya çekse. Uf.
Sadece ne kaldı?
Premier RB.
RB. İşte bu, tamamladık arkadaşlar. Buraya tamamladık.
Arkadaşlar defans şeyi tamam. Seviye İngiliz yok seviye.
Ya bu ne ya? Brozovic.
Tamam.
Ha.
Kovacic.
Bunlar azıcık anlaşıyor.
Şey alalım direkt İngiliz Premier Lig'de oynayan Tottenham Spor. Oğlum 5 aklım ne? O yanı yanı.
Quaresma var ama.
Sterling. Bir dakika Quaresma mı? Yuh be. Yok ya olmaz şimdi. Olmaz arkadaşlar.
Şunu alıyorum, Martinelli.
Martinelli.
Şimdi de CDM gerek bize. Oyun bizi duydu.
Premier Oha.
Rice. Rice. Kimya 100.
Oha video bitmiştir. Ama rating 89 yapma be.
Şimdi birazdan da toparlayacağız. Kalecimiz de çıkarsa.
Bir daha ya, yavaş gidelim Ahmet. Yavaş yavaş gidelim.
Mbappe.
Al Mbappe'yi. Başka yok. Kart yok.
Kante be.
Kante. Engelo Kante. Ndidi.
Anderson.
Ndidi.
Anderson daha iyi.
Ndidi 86'lık.
E bu da
Pardon Ndidi 88 diye.
daha iyi ama.
Bence Kaydi'yi al en alttık ya.
Bunu mu?
Hı.
Bu daha iyi değil mi?
Hem İngiliz bak.
Emre Can.
Ricardo Robertson. Kaleci mi?
Schmeichel.
Yok ya kanka, kaleciye gerek yok. Bak hayır, çok iyi anlaşıyor şeyle.
Ya dur.
Ya,
89 oldu kim ya? Ay şey. Bak bu da.
Rating. Aynı bir şey fark ettirmiyor. Ya Premier Lig vardı. Sen niye gittin onu seçtin?
Lan dur, yanlış yaptım.
Arkadaşlar yanlış yaptık. En baş sıfırdan başlayacağız artık. Yok arkadaşlar, devam edeceğiz.
Napoli. 1-0 yeniliyoruz. 2-0.
3-0, 4-0, 5-0, 6-0, 7-0, 8-0, 9-0, 10-0, 11-0, 12-0, 14, 15.
Yenildik arkadaşlar. Ödülü de alalım. Paketlerime git. Bundan alalım.
Onları benden bahsettiysen sen ne Konuşalım benli benli.
Divaja geldi.
Onlara benden
Buradan da kim geliyor?
konuşalım senli benli.
Valencia. Fenerbahçeler yoruma yazdırsın. 92 bacı varmış. Pacı varmış.
Yazdırsın mı? Yardırsın değil mi?
Yardırsın.
<laughs> Bir dakika.
Hepsini satamam kardeş. Bunların hepsini satarım kardeş.
Bassana oğlum.
Bunları hemen satalım.
Ah vah vah vah.
Arkadaşlar burada hepsini satabiliyorsun. Para geliyor.
Bara bara bara.
Ve arkadaşlar evet, burada video bitmiş.
Bara bara bara. Bara bara be.
Hoşçakalın ve bay bay.